Milyonlarca genç üniversite hayallerine bir adım daha yaklaşmak için sınıflarda, aileleri dışarıda sınav heyecanı yaşadı. Sınava üçüncü üniversite için girdiğini belirten Mansur Atik şunları söyledi.
Yok. Üçüncüye giriyorum ben zaten.
Hazırlanma. Üçüncüye giriyorsunuz.
Üçüncü üniversite için.
Üçüncü üniversite için.
Evet.
Hangi bölümleri okumuştunuz daha önce?
İşletme bilgisayar mühendisliği.
Şimdi hedefiniz nedir?
Bakalım ne olursa.
Kızını son anlarda sınava yetiştiren baba Rahmi Yükselse şunları belirtti.
Son dakikalarda.
Şükür. Son dakika şükürler.
Çok çalıştı mı sınava?
O onun bildiği bir şey. Ben bir şey diyemeyeceğim.
Kızları için okul bahçesinde Kur'an-ı Kerim dualar okuyarak bekleyen Alim Özcan da duygularını şöyle aktardı.
Hukuk veya siyaset.
Hukuk okumak. Siz de burada bekliyorsunuz.
Bekliyorum.
Dua ediyorsunuz.
Amin. Bütün çocukları.
Alim Özcan'ın eşi Dilber Özcan ise Rabbim bütün çocuklara kolaylıklar ihsan eylesin dedi.
Evet, inşallah cümlesi cümlesinin içinde bizimkilere de Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin.
Bu sefer kazanacak mı?
Kazanır diyor. Biz ona güveniyoruz. İnşallah olacak.